Pilates ve sağlık ilişkisini şöyle özetleyebilirim. Pilates temelinde omurgaya çok fazla yük bindirmeden e, egzersiz yapma modelini örnek almıştır kendisine. Bu şu demektir: sizin vücudunuza günlük hayatta binebilecek, omurgaya binebilecek yer çekiminden kaynaklı e, yükleri hafifleterek yatay bir düzlemde antrenman yapmanızı sağlıyor pilates. E, sağlıkla olan ilişkisi de hareketin vücuda getirmiş olduğu bütün olumlu özellikleri sayabiliriz. Fazla kalori yakmak, aktif bir yaşam, pasif bir hayattan kurtulma, rutinin dışına çıkma, psikolojik pek çok rahatsızlıktan uzaklaşmak gibi bir sürü sağlık faktörü var olumlu yönde olan. Ee, özellikle son günlerde, son yıllarda popüler olmasından da kaynaklı doktorlar da pilatesin sağlık açısından önemini keşfetmiş durumdalar ve bu yüzden e, stüdyoya gelen öğrencileri genel itibariyle e, doktorlar yönlendirmiş oluyor ve sağlık hususunda ne kadar önemli, ne kadar önleyici bir sistem olduğunun herkes farkına varmış durumda son günlerde.